Kayıt Dışı İktisat Video Blogu'ndan herkese merhaba. Ee, yine bugün bir videoda e, Doktor Cem Oyvat'la Greenwich Üniversitesi'nden beraberiz. Ve e, son günlerde İstanbul Finans Merkezi, İslami Finans Merkezi olma tartışmalarından hareketle birazcık e, finansallaşma üzerine konuşalım. E, farklı literatürlerde heterodoks veya ortodoks iktisatta olsun finansallaşma nasıl görülüyor, nasıl tanımlanıyor, etkileri neler oluyor, Türkiye özelinde finansallaşmanın rolü nelerdir? Bunları e, konuşacağız Cem'le beraber. Hoş geldin Cem, merhaba.
Hoş bulduk Ceyhun, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ee, ilk senle başlayalım istiyorsan. Söz sende önce. Nasıl bir çerçeve çizmek istersin finansallaşma ile ilgili?
Tamam. Yani e, ne, öncelikle niye bunu konuşuyoruz ondan bahsedelim biraz. E, geçen hafta e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bir konuşmasında aşırı finansallaşma toplumsal ve insani maliyetlerin dikkate alınmadığı, sadece rant kaygısıyla hareket eden obez bir ekonomik model ortaya çıkarmıştı gibi bir eleştiri yaptı. E, tabii aynı konuşmada e, kıtaların ve kültürlerin kavşağında yer alan İstanbul'umuzu İsla- İslami finans ve ekonominin de merkezi yapmayı hedefliyoruz dedi. Yani İslami finansı e, diğer normal finansallaşmadan ayırarak. Aslında biz yani iktisatçılar veya finansçılar olarak pek böyle İslami, İslami olmayan finans ayrımı e, pek yapmıyoruz. E, yani para...
Ama şey pardon sözünü kestim ama konuşmanın herhalde ilk kısmına sen altına e, hemen hemen her heterodoks iktisatçı gibi imzanı atarsın herhalde. Finansallaşma ile ilgili eleştirel kısmı kastediyorum.
Tabii, tabii ama e, sıkıntı şurada, e, Türkiye aslında özellikle A K P Erdoğan döneminde çok hızlı derecede finansallaştı aynı zamanda. Ondan da biraz bahsedeceğiz. İstersen finansallaşma nedir? Önce ondan başlayalım.
Tamam, bir slaytınız var herhalde onunla ilgili değil mi?
E, slaytlara bakarak.
Tabii ki.
Yani çünkü çok böyle e, her yani çok aslında ucu açık bir kelime. İstersen e, büyük ekran yaparsan e, bir, bir yanına.
Pardon, yine şu e, benim tamam.
Evet. Şimdi bu Jerry Epstein'in çok alıntılanan tanımı. Yani çok alıntılanan derken ben bakmıştım bir kere bu tanıma. Yaklaşık e, dört yüzün üzerinde kez direkt alıntılanmış bir tanım.
Bu arada bilmeyenler için söyleyelim. University of Massachusetts Amherst'te Amerika'da heterodoks iktisatın kalesi olarak bilinen okul ve Cem'in de doktora eğitimini, doktora derecesini aldığı okul. Tabii iktisat profesörü kendisi.
Evet. Finansallaşma iç ve uluslararası piyasaların operasyonlarında finansal kaygıların, finansal piyasaların, finansal aktörlerin ve finansal kurumların giderek öneminin artmasıdır şeklinde açıklıyor Jerry Epstein. Bu söylediği makalede yani iki bin kere falan alıntılanmış bir makale. Çünkü finansallaşma nedir diye çalışma yapan herkes böyle bir tanım ortaya koyup böyle yapma ihtiyacı duyuyor. Çok ucu açık bir kelime olduğu için. Ya bu tabii çok e, ucu açık bir e, tanım ama genel olarak hem finansal sektörün büyümesi işin içine girebilir. Ama daha da önemlisi işte mesela finans, firmaların, yani finans dışı firmaların e, finansal varlıklardan elde ettiği gelirler veya finansal varlıklardaki aktiviteleri, yani işte e, finansal varlıklara yatırdığı paradan kazandığı paranın e, artması olabilir. İşte firmaların borçluluğunun artması bu işin içine girebilir ve daha da enteresanı e, hane halklarının finansla daha iç içe girmesi. Nedir bu? Gene hane halkı borçlarının, yani kredi kartı, işte tüketici kredileri borçlarının artması olabilir. İşte bireysel emeklilik fonu gibi şeylerle işte finansın hane halklarının hayatına daha fazla girmesi olabilir. Devletlerin açısına baktığında da yani piyasa ne der, finansal piyasalar ne der kaygısıyla daha çok hareket etme olabilir. Yani bu finansallaşmanın bir sürü boyutu var. Şimdi aslında e, burada tabii şey, yani İslami finans ayrımı pek yapmak doğru değil. Çünkü mesela gene Epstein, e, Arjun Jayadev'le yaptığı çalışmasında veya gene bu konular üzerine çalışan çok alıntılanan, işte Stockhammer'ın mesela yaptığı çalışmalarına baktığınız zaman aslında e, finansallaşmanın boyutunu yani mülk geliriyle ölçüyorlar. Bunun içine işte temettü, dividend, e, faiz ve kirayı birlikte koyuyorlar. Yani paradan para kazanan her şeyi finansallaşmanın bir göstergesi olarak algılıyorlar. Dolayısıyla yani e, faizin veya işte rantın veya işte paradan para kazanan herhangi bir şeyin şekli çok da önemli değil. Önemli olan e, direkt olarak üretime girmeden paradan para kazanılıyor olması aslında. E, şimdi Türkiye özelinde baktığınız zaman da Türkiye özellikle A K P zamanında oldukça şey, e, uluslararası sermaye girişlerine ve finansal sermaye girişlerine özellikle çok e, dayalı bir ekonomi olarak büyüdü. İstersen bir sonraki slayda bakarsak bu e, Türkiye'nin ve diğer başka gelişmekte olan ülkelerin gayri safi milli hasılasındaki cari açığın oranının ortalaması belli dönemlerde. Ya baktığınız zaman diğer bir sürü gelişmekte olan ana gelişmekte olan ülkeye göre e, Türkiye çok e, üst sıralarda. Bu da neden önemli? Çünkü siz eğer e, ürettiğinizden daha fazlasını harcıyorsanız bir şekilde e, ülkeye para getirmeniz lazım ya da son dönemde olduğu gibi rezervlerinizden yemeniz lazım aslında. E, bir sonraki slayta bakarsak onu...
Ama burada bir şeyi vurgulamak lazım. Tam bu noktada aslında hani sıra bana gelmeden söylemek istedim.
Aha.
Hani bu cari açık ortalamasının e, Türkiye'de bu nedenle işte eksi de yüksek olmasının gerekçesi. Gerçi şu an kriz ortamında bu kapandı birazcık ama tabii bu krizle alakalı.
E, sadece tek gerekçesi finansallaşma değil tabii. Bunu sadece finansallaşmaya bağlamak bence çok doğru değil. Yani burada e, demografik yapıdan tut da genç nüfusun tasarruf alışkanlıklarından tut da tüketim alışkanlıklarına, e, üretim yapısıyla ilgili bazı sorunlara, yani bütün bunlara da bağlı aslında bu. E, kayıt dışı ekonomiye aslında bir miktar bağlı. Bizim öyle bir çalışmamız vardı. Dolayısıyla hani cari açığı sadece tabii ki finansallaşma bunun arkasında yatan bir e, hani önemli bir etken, kabul ediyorum bunu ama tek başına değil diye düşünüyorum.
Ya tek başına etki değil tabii. Neden etkisi olduğunu birazdan açıklayacağız ama e, şunu söyleyeyim. Yani bu kadar büyük bir cari açıkla ülkenin büyümeye devam edebilmesi için sizin finansal sermaye girişine bir şekilde ihtiyacınız var. O sermaye girişi kesildiği zaman ki işte son senelerde olan o işte ülke sıkıntı yaşamaya başlıyor.
Hı hı.
O yüzden şu anda Türkiye'nin yaşadığı sıkıntıları da e, daha önceki büyüme modelini anlamadan anlamak çok kolay değil. O yüzden biraz da cari açık grafiğini koymak istedim.
Doğru.
Burada da net, ikinci grafikte de Türkiye net sermaye girişi var. Burada şimdi e, ma, maviyle e, e, kırmızıyla gösterilen e, net sermaye girişinin gayri safi milli geliri olan oranı e, doğrudan yabancı sermaye yatırımlarını da kapsıyor. Maviyle gösterilen doğrudan yabancı sermaye yatırımlarını kapsamıyor. Şimdi ne fark var doğrudan yabancı sermaye yatırımlarıyla e, diğer sermaye akımlarının? Doğrudan yabancı sermaye yatırımı olarak gelen para ya işte ülkenizde bir firmaya fiziki olarak yatırım yapıyor ki bu inşaat yatırım da olabilir. İlla üretken sanayiye gelecek bir yatırım değil. Hatta yani dörtte biri aslında Türkiye'ye gelen doğrudan yabancı sermaye yatırımı bir dönem inşaat yatırımı olarak geldi. Ee, ya da şey yani olan bir firmada hisse alıyor veya o firmanın sahipliğini alıyor ama firmada karar alabilme mekanizmasına katılıyor. Yani sadece spekülatif amaçlarla.
yüzde onun üzerinde galiba. yüzde onun üzerinde pay sahibi olunca karar alma mekanizmasına katılıyor diye sayılıyor.
Evet.
Tabii orada Greenfield, Brownfield diye ayrım yapılıyor herhalde. Yani bir tanesi senin dediğin gibi bir firmada hisse satın almak ve firmaya ortak olmak veya firmayı tamamen satın almak da olabilir. Özelleştirme kapsamında mesela satılan bazı firmalar için bu geçerliydi. Veya tabii gelip bir yandan hani bir şirketin gelip Türkiye'de bizzati fabrika kurması, yatırım yapması da ayrı bir şey. Tabii hani ikinci söylediğim daha tercih edilisi, tercih edilesi bir şey. Hani istihdam yaratması vesaire açısından.
O, o çok doğru bir şey söylediğin Ceyhun. Yani zaten mesela e, işte A K P'nin ilk dönemine baktığınız zaman yani iki bin iki iki bin dokuz yılları arasında e, dikkat ederseniz kırmızıyla mavi arasında çok biraz fark var. Çünkü doğrudan yabancı sermaye yatırımı geldi işte iki bin altı iki bin yedi yıllarında, iki bin beş yıllarında ama o dönemlerde hep özelleştirmelerin çok yoğun olduğu, dönemler.
Şurada gördüm.
E, ve de şey, e, yani Migros gibi veya işte Garanti Bankası gibi büyük firmaların da uluslararası e, daha büyük firmalar tarafından satın alındığı dönemler. Tabii bu ilk dönemi yani A K P'nin biraz daha işte A K P'nin ışıltılı yılları, işte A B adaylık sürecinin yeni olduğu ve o dönem işte A K P'nin uluslararası piyasalara daha fazla güven verdiği bir dönem olarak söyleyebiliriz. O dönemde e, çok ciddi bir sermaye girişi oluyor ama gene tabii şey e, çok ciddi bir cari açıkla birlikte oluyor bu sermaye girişi. Yani aslında ikisi birbirinden bağımsız değil. Yani sermaye girişi olduğu için de kurunuz sizin biraz aşırı değerleniyor ve aşırı değerlendiği için siz daha fazla cari açık veriyorsunuz. Ve e, sanayinizde daha fazla cari açık verecek şekilde gelişiyor ve sonraki dönemde iki bin dokuz krizi sonrasında işte quantitative easing ile birlikte bu akımlar gelmeye devam ediyor iki bin on beş yıllarına kadar ve iki bin on beşten sonra da işte bu akımlar kesilmeye başlayınca biz işte iki bin on beşten beri hem rezervlerimizden yiyoruz hem de e, Türkiye ekonomisi sürekli dalgalanıyor, krize girip çıkıyor şeklinde gidiyor.
Hı hı.
E, şimdi bir sonraki grafiğe geçersek e, Ceyhun, e, aslında yani burada da şunu görüyoruz. Bu gelen sermaye akımlarının bir kısmı işte hisse senedi alımıyla geliyor ama çoğusu da aslında özel sektöre borç vermek şeklinde geliyor. Bunu da aslında bu grafikte görebiliyoruz çünkü iki bin, özellikle iki bin sekiz yılından sonra e, borç olarak gelen e, e, finansal sermaye çok daha fazla arttı ve bunun sonucunda dış borç Türkiye'de özellikle özel sektörde çok ciddi miktarda arttı. Yani giderek işte özel sektörün daha dış borcu bağımlı hale geldiği bir e, yapıya girdik. Bir sonraki slayta geçersek de aslında bu nasıl finansallaşma ile ilişkili. Şimdi tabii siz dışarıdan daha rahat dış borç bulabildiğiniz zaman veya daha fazla bankalar dış borç alabildiği zaman e, aynı zamanda da eğer hisselerinize bir talep varsa e, ve e, şirketlerinizin değeri de artıyorsa şirketler çok daha rahat bir şekilde borçlanabiliyor. Yani bu e, para bolluğunun ve bu para bolluğundan Türkiye'nin faydalanmasının bir sonucu da aslında Türkiye'de firmaların çok daha rahat borçlanabilmesi. Bunu da aslında bu grafikte görüyoruz. Şimdi hani finansallaşma Türkiye'de A K P döneminde nasıl arttığının cevaplarından birisi bu. E, dikkat ederseniz ben bu uzun seri olarak aldım bin dokuz yüz seksen altıdan itibaren. E, aşağı yukarı çok değişmiyor oran olarak iki bin beşlere kadar ama iki bin beşten itibaren özel sektörün borcunun milli gelire olan oranı, bunu e, B I S'ten alınmış e, verilerden oluşturduğum grafikler bunlar, e, düzenli olarak artıyor. Yani bu aslında kolay kredi bulabilmesi firmaların e, firmaların borçunu arttırıyor ve bu borçlar da aslında e, maalesef şey yani yeterince belli bir dönemden sonra üretken sektörlerden çok inşaat sektörüne gittiği için bu cari, Türkiye'nin yani çok fazla cari açığa dayalı büyüme e, döngüsünü de kıracak bir yapısal değişim de olmuyor.
Ama burada şöyle bir itirazda da bulunabilir Cem. Sanki benim hani e, biz e, Rasim Burak Uras'la e, Tilburg Üniversitesi'nde bir çalışmamız olmuştu.
Hı hı.
Kayıt dışı ekonomi ve finansal gelişmişlik üzerine. Financial Development denilen işte literatürde. Ve bu Financial Development üzerine çok sayıda makale var. E, ampirik olarak bu verilerin bulunması çok kolay olduğu için e, işte ülkeler arasında panel veri olarak özellikle yıl yıl e, bu verilerin bulunması çok kolay olduğu için o nedenle e, bununla ilgili çok sayıda fazla çalışma var literatürde ve bu çalışmaların e, önemli bir kısmında finansal gelişmişliği ölçmek için e, çeşitli değişkenler kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu değişkenlerin bir tanesi de credit to G D P ratio. Yani aslında Dünya Bankası çalışmalarında da böyle Aslı Demirgüç Kunt'un bununla ilgili çok sayıda çalışması var.
Hı hı.
E, Türkiye'de Sabancı Üniversitesi'nde Atacan Bertaker'den kendisi Aslı Demirgüç Kunt'la çalışıyordu. Beraber yaptıkları çalışmalar var. Yani orada e, genelde gördüğüm benim hani credit to G D P ratio'nun aslında hani çevrilebilir olduğu sürece bu borç veya tabii ne için kullanıldığı da önemli. E, özellikle e, finansal gelişmişlik göstergesi olarak alındı credit to G D P ratio. O yüzden aslında bu borcun gayri safi yurt, yurt içi hasılaya oranının olumsuz bir şey olup olmadığı da tartışmalı olur diye düşünüyorum. Hani en azından doğrudan bunu olumsuz bir şey olarak görmek e, bence tartışmalı olur diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle, burada e, bir kredilerin nereye gittiği çok önemli. Yani Türkiye'de bu krediler gerçekten tamam kredi genişlemesi oldu ve bu büyümeye etkide bulundu ama bu uzun dönemli büyümeye etkide bulundu mu tartışılacak bir konu bence. İkincisi dediğin şekilde çalışmalar çok var. E, olumsuz etkilerini de bulan var. En son ben dün okuyordum e, I M F'nin yayınlanan bir raporda. Onlar mesela ters U şeklinde bir e, ilişki gösteriyorlar. Yani işte belli bir noktaya kadar olumlu, sonrasında e, ama çok fazla volatiliteyi arttıracağı için olumsuz görünüyor.
Finansal gelişmişlik de çok çıkıyor inverted U. Biz de kayıt dışı da mesela Burak'la yaptığımız çalışmada e, Spanish Economic Review'un devamı olan dergide yayınlanmıştı. İspanyolların dergisinde. Orada da aynısını bulmuştuk. Yani kayıt dışı ekonomiyle arasında da aslında finansal gelişmişliğin ters U ilişkisi vardı. Çok çıkıyor gerçekten. Özellikle e, gelir dağılımı ile ilgili de mesela gelir dağılımı, e, gelir dağılımı eşitsizliği işte Gini indeksiyle olan ilişkisinde de böyle şeyler çıkıyor aslında.
Evet, yani volatilite olarak da U şeklinde olarak buluyorlar. Tabii bu farklı ampirik çalışmalara göre değişiyor.
Hı hı.
Ee, İkincisi de şey, hane halkı borçluluğunda bu daha önceden çok görülmemiş bir şey. E, A K P döneminde özellikle iki bin on üçten sonra dikkat ederseniz çok ciddi bir artış var. E, hatta bu konuda şeyin de çalışmaları var. Elif, Elif Karaçimen'in de çalışmaları var. Eğer merak ederseniz.
Ama sadece ben şey demek istedim yani buna bakan biri, bunu mesela hiç Türkiye özelinde düşünmeyen biri, Türkiye'deki iktisadın, yani ekonominin dinamiklerini bilmeyen biri doğrudan buna bakıp işte finansal gelişmişlik artıyor.
Hı hı.
Aslında Türkiye financially daha developed bir ülke oluyor. Türkiye'de financial development artıyor diye de yorumlayabilir. Sadece bu veriye baktığı zaman diyor. Çünkü credit to G D P ratio özellikle Dünya Bankası çevrelerinde falan hani bir financial development göstergesi. Doğru, bunun volatility'ye, büyümeye, gelir dağılımına, kayıt dışı ekonomiye neyse bir sürü değişkene farklı etkileri olabilir ama bu hani not necessarily derler yani işte İngilizce'de hani illaki e, olumsuz bir şeydir anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Tabii ki ben olumlu da demiyorum ama çünkü dediğim gibi bunun dinamiklerine bakmak lazım.
Hı hı.
Bunun hani volatility özellikle Türkiye özelinde farklı da olabilir bu. Yani gelişmekte olan ülkelerde farklı, gelişmiş ülkelerde farklı etki yaratıyor olabilir. Özellikle de e, finansal okuryazarlığın düşük olduğu ülkelerde ki Türkiye ne yazık ki bu ülkelerden bir tanesi. Yani financial literacy dediğimiz finansal okuryazarlığın düşük olduğu ülkelerde daha olumsuz etkileri de oluyor olabilir aslında. Bu da ayrıca bir çalışma konusu olabilir. Yani şey ben şöyle bir çalışma hiç görmedim. Belki yapmak veya bakmak ilginç olabilir. Finansal okuryazarlığın yüksek olduğu ülkelerde bu tip e, işte finansal gelişmişlik göstergelerinin artması, credit to G D P gibi e, etkisi farklıdır. Finansal okuryazarlığın düşük olduğu ülkelerde farklıdır belki. Yani bu bir hipotez sadece.
Yani şimdi, şimdi zaten finansallaşma, finansal gelişmişlik aslında çok farklı şeyler değil.
Belki de yapan da olmuştur.
Hani o e, biraz bu göstergeleri ben Türkiye'de finansallaşma ne zaman oldu? Eğer hani obez bir model ortaya çıkarmışsa Türkiye'de finansallaşma, biraz onu göstermek için söyledim.
Hı hı.
E, Türkiye olan etkisinden de bahsedersek, yani büyüme dönemlerinde e, Türkiye'nin kredi bulması ve bu kredi genişlemesi tabii büyümeyi ittiriyor. Ama şunu da söylememiz gerekiyor. E, şu anki Türkiye'nin yaşadığı sıkıntılar ve işte Türkiye ekonomisinin çok volatil olmasının da sebeplerinden birisi bu tablo. Yani Türkiye'nin işte şu anda nedir? En önemli problemlerinden biri özel sektör borçluluğu, değil mi? Yani özel sektör borçluluğu da e, işte iki bin beşten itibaren hızla artmaya başlıyor. E, yani ama ne etkileri ne olur? Hani veya işte orada orada hızlı büyüdük, burada ama volatil bir yapıya kavuştuk. Hani toplamda nasıl bir doğru muydu, yanlış mıydı tartışması bambaşka bir tartışma yani.
Doğru.
Orada hani başka, yani benim hani benim idealimdeki kalkınma modeli bu değil ama İstersen onu, yani bu doğru bir kalkınma modeli mi ayrıca tartışalım bir gün.
Tabii ki, tabii ki.
E, bir sonraki grafikte son olarak da finansallaşmanın etkisi. Şimdi bu e, aslında fi, e, fi, finans dışı firmaların gelirlerinin ne kadarı e, şey yani finansal aktivitelerden geliyor. Yani eğer bir hisse senedi alırlarsa belki temettü geliri alıyorlar veya işte faiz geliri alıyorlar ellerindeki finansal varlıklarından firmalar. Şimdi bunun artması aslında literatürde genel olarak olumsuz olarak görülüyor yatırımlar açısından.
Hı hı.
Çünkü e, firmalar işte ne bileyim mesela bir teknoloji firması gidip de teknoloji üreteceğine, yeni bir şey e, ürün üreteceğine, oraya yatırım yapacağına gidip de finansal varlıklara yatırım yapıp paradan para kazanma yolunu seçiyor. Bu da işte firmanın büyümesini ve ortalamada da ekonomik büyümeyi e, yavaşlatıyor gibi söyleniyor literatürde. Şimdi Türkiye'ye baktığın zaman da e, çok şimdi faiz artı temettü gelirinin katma değer içindeki oranını buldum ben şeyden, Eurostat'tan bu. E, çok geniş bir veri seti değil ama son dönemlerde artış olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani firmalar daha fazla finansal aktivitelerden gelir elde etmeye başlamışlar katma değerlerine göre ve enteresan bir şekilde bu Avrupa Birliği'nde düşüyor iki bin dokuz krizinden sonra. Tabii bunun öncesinde büyük bir artış var Avrupa Birliği'nde. Türkiye mesela iki bin on yedide Avrupa Birliği'nin bile üzerine çıkmış oran olarak. E, bu da enteresan geldi bana. Yani ama bütün göstergeler aşağı yukarı Türkiye'nin e, AK Parti döneminde hızlıca finansallaştığını gösteriyor aslında bir önceki döneme göre özetlersek.
Hı hı, hı hı.
İstersen kapatabiliriz bunu. Yani ben meramımı anlattım.
Tabii ki. Yani bu sadece şunu söyleyeyim. Ben de burada hani aslında bu gene bu da ben tabii hep böyle farklı bakış açılarını iyi polis kötü polis gibi görüşüyoruz, şey yapıyoruz ama bence mesela bu tabii tabii bu artış şunu da gösteriyor olabilir belki ama sonuçta e, finansal gelirlere sahip olması bir firmaların hani üretim faaliyeti yaptıkları alanlardaki risklere karşı kendilerinin adeta bir hedge etmelerine de imkan sağlıyordur belki.
Hı hı. Tabii tabii. Ama bunları söylemek önemli tabii yani. Tek
Yani ne bileyim işte bir tarımsal üretim yapan bir firma hava durumuna işte veya dolu yağış miktarına vesaire e, bağlı geliri ve karı. E, işte onun bir kısmını en azından bu finansal gelirle en azından hani o riski azaltabilir gibi de düşünülebilir. Hani o en azından finansal gelirden aldığı gelirle e, o tip e, üretim faaliyetiyle ilgili alanlardaki olumsuzluklara karşı kendini hedge ediyor gibi de düşünülebilir. Tabii bu e, her hiçbir zaman için tabii ana gelir olmaması lazım. Onu da kabul etmek lazım. Yani işte tarımsal üretim yapan bir firmanın ana gelirinin finansal gelir olmaması lazım dediğin gibi. E, ki zaten ama oranın da yüzde sekizden yüzde dokuza çıktığını gördüm ben. Hani sonuçta çok ne kadar anlam tabii yüzde sekizden yüzde dokuza çıkmak Gene bir artış, yani ciddi bir artış, sekizde bir e, çok düşük değil gibi sanki ama e, ki Avrupa'da da aynı dönemde düşerken bizde artıyor olması e, daha önemli hale geldiğini gözüküyor ama bir yandan da hani Avrupa ortalamasına yaklaşık olarak üç aşağı, bu Avrupa'nınki de bir ortalama sonuçta. Eminim ki orada da hani Yunanistan'ınkiyle Almanya'nınki, Fransa'nınki ile Belçika'nınki, e, işte Estonya'nınki farklıdır. Dolayısıyla hani Avrupa ortalamasında üç aşağı beş yukarı tutturuyor olmamız da çok da anlamlı bir değişiklik veya çok da olumsuz bir değişiklik olarak yorumlamadım ben.
Yani şöyle, e, hani o yalnız baktığın zaman çalışmalara, ampirik çalışmalara, e, bu e, finans gelirlerinin, finans dışı firmaların finans gelirlerinin artışı genellikle yatırımları yavaşlatan bir şey olarak bulunuyor. Burada özellikle e, Özgür Orhan Gazi'nin Amerika için yaptığı çalışma, çok alıntılanan bir çalışma. E, Amerika için bu e, finans e, gelirlerinin artışını, yatırımlar üzerindeki olumsuz etkisini buluyor. Avrupa Birliği için de gene Cambridge Journal of Economics'te yayınlanan, Özgür'ün çalışması da Cambridge Economics, Cambridge
Journal of Economics.
Journal of Economics'te yayınlanmıştı. Özlem Oner ve Daniele Tori'nin Avrupa Birliği için bir çalışması var. Türkiye için de daha eski dönem için iki bin iki bin dokuz yüz doksan dönemi için Fırat Demir'in çalışması var.
Oklahoma Üniversitesi'nden.
Eğer merak edenler varsa. E, ama genel olarak benim literatürde gördüğüm şey e, bu firmaların e, finans gelirlerinin artması, yani finans dışı firmanın finans gelirlerinin artması yatırımları yavaşlatıyor. Daha makro çalışmalarda da, yani aslında benim de Avrupa Birliği için yaptığım bir çalışma var. E, ayrıca yatırımları da ve ekonomik büyümeyi de yavaşlatıyor gibi bulunuyor. En azından benim gördüğüm çalışmalarda öyle. Yani bunun da mantığı aslında gene dediğimiz gibi işte bir teknoloji firması veya daha işte üretken olabilecek bir sanayi firması hani uzun dönemli e, bir yatırım yapmak yerine kendi alanında işte kısa dönemde paradan para kazanmayı daha e, anlamlı görüyor. Neden? Çünkü işte neticede günün sonunda e, firmalarda e, yöneticiler kısa dönemli bakıyorlar. Çünkü işte yönetim kuruluna gittiğiniz zaman işte beş yıl sonra bu yatırımı yaptık da biz büyüyeceğiz demektense bakın bu sene şu kadar kar ettik demeyi tercih ediyorlar. Bu kısa dönemli bakış açısı nedeniyle de aslında e, kısa dönemde finansal sektörden belli bir gelir elde etmek daha işlerine geliyor gibi diyebiliriz.
Tamam, bu şekilde bağlamış olalım konuyu. Ee, burada da bitirelim istiyorsan.
Tamam.
Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, bugün finansallaşmayı konuştuk Cem'le beraber. Ee, ve hepinize iyi günler diliyoruz.
İyi günler.